Fikret Bey, iyi ki doğdunuz.
Efendim başkanım. Aa, teşekkür ediyorum.
Allah hayırlı <laughs> uzun ömür versin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Mutlu, huzurlu seneler diliyoruz.
Hep beraber arkadaşlar.
Evet.
Hep beraber.
Tarihten gelen geleneğimiz 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Bunlar da bir an önce yani yetişmiş olanlar. <laughs> Yani bir İlkadım Belediyesi anlamında söylüyorum çünkü arkadaşlar öyle söylüyorlar. İlk defa bütün müdürlüklerin bütçesini birlikte hazırladık. Yani daha önce yapılan, hazırlanmış olan taslak proje çok daha yukarıdaydı. Yani maalesef bir alışılagelmiş bir şey var. Bugüne kadar yapılan bütçeler tahmini bütçe üzerinden bütçe yapılmış. Hep bugüne kadar. Benim mesleğim bu. Yani en iyi bildiğim konu bu. Yani bütçe nasıl planlanır? Bir geçmiş yıla bakılır. Bir içinde bulunduğunuz aya kadar cari gerçekleşmiş. Diyelim ki ne zaman hazırladık biz bunu? İşte Temmuz'da hazırladık. Haziran'ın sonuna kadar. 6 ayda ne kadar gerçekleşmiş? Sene sonuna kadar gerçekleşebilecek tahmini ilave edilir ve gelecek yılın enflasyon tahmini eklenerek maliyetlerin ve artı gelecek yılda yapılacak proje ve planların maliyetleri hesaplanarak bunlara ilave edilir. Bütçe böyle hazırlanır. Biz bütçeyi bu şekilde yeniden revize ettik tek tek. Ben müdürlerime teşekkür ediyorum. Bir gün tam gün olarak çalıştık birlikte. Bütçeyi makul, gerçekleşebilir. Yani geçen sene tahmini bütçe hazırlanan bu yıl için söylüyorum 1 milyar 800 milyon TL. Bir önceki yıl ne kadar? Yaklaşık 900 milyon TL. Yani %100 artırılmış. Bu aslında bir veriye dayanarak yapılmamış. Nasıl yapılmış? Bir önceki yılın tahmini bütçesi belli bir oranda bütün müdürlükler artırılarak yapılmış. İçi bomboş. Bizim bütçemiz göreceksiniz rakamlar 2 milyar 247 milyon TL. Yani 1 milyar 800'den çıkartırsak sanki 400 küsür milyon TL gibi bir sadece artış var. Niye? Biz 1 milyar 800 yapmışız ama bu sene gerçekleşecek bütçe 1 milyar 100 bile değil.
Yani bu kadar sapma olamaz. Yani bir bütçede bu kadar sapma olamaz. Yani 1 milyon 800'de 700 bin, 750 bin TL bütçe sapamaz. O yüzden yani biz buna çalıştık. Arkadaşlar da komisyonda getirdiğinizde yani çalışacaksınız zaten komisyondaki arkadaşlar. 4 gün boyunca, 4 mesai günü. Burada tek tek bunlar da görülecek. Sözümüzün arkasındayız. Evet. Halledeceğiz inşallah. Yani çek yükünü epey rahatlattık. Son dün 15 milyon Ekim ayı toplam çekimiz vardı. Onu da ödedik. Bir 9-10 milyon civarında son bir grup kaldı. Onu da Ekim ayında inşallah ödeyeceğiz. Ama Kasım ayında da işçilerimizin ikramiyesinin hatırı sayılır bölümünü ödeyeceğiz. Kalan da Aralık'ta inşallah. Bunu halledeceğiz. Bir yazılı önergesi var.